Bakalım etrafta kimse var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi bu adamın tarlasında büyütmüş olduğu ekinleri alacağım arkadaşlar ve bunları satacağım. <laughs> Sonra bunlardan para kazanacağım. Umarım kimse görmez. Bakalım. Tamam, kimse yok arkadaşlar. Tamam. Alıyorum arkadaşlar ekinlerini. Şu buğdaylarını alıyorum. Eşek sıpası! Tarladan çabuk defol git. Allah, tamam dedeciğim bekle. Sakın ateş etme, tamam mı? Gidiyorum. Defol git. Polis arıyorum. Tamam bekle. Tamam ya teyzeciğim, tamam. Of, sadece 16 tane havuç toplayabildim. 16 tane havucu satsam bir tane ekmek bile alamıyorum arkadaşlar. Of ya, ne yapacağım ben şimdi? 16 tane havucu satıp 11 tane ekmek almak yerine giderim arkadaşlar 16 tane havucu yerim, daha mantıklı. <laughs> Evet, aklıma şimdi yattı arkadaşlar. Bu arada gene evsiz kaldım Ferited ailesi. Nasıl evsiz kaldığımı ne siz sorun ne ben cevaplayayım. Aslında nasıl oldu biliyor musunuz? Örümcek kızla birazcık kavga ettik arkadaşlar. Örümcek kızla birazcık kavgamız oldu. O da beni evden kovunca arkadaşlar ben evsiz kaldım ve eski köyüme geri döndüm. Ama kavgalar kısa sürelidir arkadaşlar. Eninde sonunda barışacağız örümcek kızla. Şöyle arkadaşlar tabelamızı yazalım. Lütfen bana para verin. Tamamdır arkadaşlar. Umarım birisi bana para verir Ferited ailesi. Hakikaten hiç param yok. Baksanız arkadaşlar. Envanterim bomboş. Allah rızası için lütfen bana para verin. Çok zor durumdayım. Karnım aç.
Dilenmek yerine git çalış, iş bul.
He, iş bulmak o kadar kolaydı da çalıştım. Hadi bana iş ver de çalışayım.
Dilenci, dilenci.
Dalga geçme benimle. Tamam mı? Benimle dalga geçme. Evsizim diye benimle dalga geçemezsin bir kere, tamam mı? Yoksa senin bu çabayı kafana indiririm şimdi.
Aa, tamam abi, özür dilerim.
Böyle abi çekersin, böyle özür dilettiririm. Ulan çok feci bir patlama sesi geldi arkadaşlar.
Aa, patlama oldu.
Sus bir bağırma, ne bağırıyorsun? <laughs> Bağırmasana kardeşim, dur bakacağım ben şimdi, Allah Allah. Durun arkadaşlar. Şu taraftan geldi. Aha bakın ev yanıyor. Ne olmuş burada acaba? Aa, <gasps> uçak düşmüş. Uçak düşmüş arkadaşlar. Hemen kurtarmalıyım. Olamaz Ferited ailesi. İyi misin dostum? İyi misin? Çabuk bir şey söyle bana. İyi misin? Kötü müsün?
<laughs>
Ah, yaşıyor. Ağlama dostum. Ağlama, ben geldim. Şimdi ambulansı çağıracağım, tamam mı?
Hayır, ben öldüm.
Öldün mü? Hayır olamaz. Sen ciddi olamazsın.
Maalesef daha 25 yaşındaydım. Neden 25 yaşında öldüm anlamıyorum.
Bir daha uçağa binme o zaman. Uçaklar genellikle tehlikeli oluyor. Uçağa binersen böyle düşme şansı var tabii ki de. Ah be kardeşim, keşke düşmeseydin.
Ha, keşke uçak düşmeseydi de ölmeseydim.
Neyse. Tamam, ben ambulans arıyorum, bekle.
Dur, aramana gerek yok, ben öldüm.
Tamam o zaman cenaze işlerini arıyorum. Bekle, cenazeni kaldıralım.
Dur, kaldırma, ben burada kalmak istiyorum.
Tamam, peki sen bilirsin.
Allah rahmet eylesin, çok kötü bir insandım ya. İyiliklerim vardı yaptığım ama kötülüklerim de vardı.
Kötülük de mi yapıyordun? Allah Allah, vah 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 vah. Keşke bari iyi bir insan olarak ölseydin, değil mi?
Evet, çok kötülük yaptım bu aralar.
Yani mesela nasıl iyilik yapabilirsin? Mesela bana evini verebilirsin, arabanı.
Mantıklı.
Evet, bana evini ve arabanı verirsen sana hayır duası ederim. Bu sayede iyilik yapmış olursun, sevap kazanırsın.
Çok doğru söylüyorsun.
Evet, bu işine yarayabilir. Bence evini ve arabanı şu anda bana ver.
Sen kimsin?
Ben evsizim. Ben şu an evsizim. Bana verirsen çok mutlu olurum.
Tamam, evimi ve arabamı sana veriyorum.
Tamam, olur. Nerede evin ve araban?
Ama hayır duanı alırım bak. Dua et de iyilik yapayım.
Tamam. Allah ne muradın varsa versin. Umarım iyi yere gidersin kardeşim. Hadi bana şimdi evini ve arabanın anahtarlarını ver.
Al bakalım, bu evimin anahtarları. Evim dağın tepesinde.
Dağın tepesinde mi? Tamam. Arabanın anahtarları nerede peki? Hani onları da ver de tam iyilik yapmış ol. Yani yarım iyilik yapmış olma.
Onlar evin içerisinde.
Tamam tamam, teşekkür ederim. Dağın tepesindeki ev. Peki beni nasıl içeri alacaklar? Ben direkt senin evine sahip olabilecek miyim?
Hayır, özel kodu söyleyeceksin.
Özel kod ne peki?
Mahmut 15.
Mahmut 15. Tamam, Mahmut 15 dediğimde senin evine girebileceğim.
Evet.
Tamamdır. İyi tamam, kendine iyi bak dostum. Benden bir isteğin var mı? Mezar falan yapayım sana.
Yok yok, teşekkür ederim, ben böyle rahatım.
Mutlusun demek ki. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Evet, şimdi Ferited ailesi milyonerin evinin anahtarını aldık. Adam bana evinin anahtarını verdi. Şimdi bu adamın arkadaşlar evine gideceğim. Bahsettiği dağın tepesindeymiş evi arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim şimdi. Oh, çok yoruldum be. Nefes nefese kalıyor insan şu dağları çıkarken arkadaşlar. Dağ yürüyüşçüsü oldum resmen arkadaşlar. Şuna bakın ya. Kaç kilometre dağa çıktım arkadaşlar ama sonunda geldim sanırım, evet. Bahsettiği ev burası arkadaşlar. Malikaneye bakın. Hayvan gibi yer. Şimdi buranın hepsi benim mi? <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Hiç hayatımda böyle bir an yaşayacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Az önce 16 tane havuç için kendimi yırtıyordum. Şimdi 10 tane arabaya ve bir tane malikaneye sahibim. Hayat böyle işte arkadaşlar. Hayat böyle yani, bunu bilin yani, anladınız mı? Bakın arkadaş, 2 tane koruma var. Şimdi onlara bu evin bana ait olduğunu söyleyeceğim. Çekilin karşımdan, bu ev bana ait.
Uzaklaş buradan. Bu ev Mahmut Bey'e ait.
Mahmut Bey mi? Üzgünüm ama Mahmut Bey öldü.
Mahmut Bey ölmez. Yalan söyleme.
Ölür ölür o. Arada sırada ölüp gidiyor işte. Buraya gelir. Neyse. Öldü tamam mı? Evin yeni sahibi benim.
Bu kılık kıyafet ne lan böyle? Sen bu evin yakınına bile adım atamazsın. Git buradan.
Bana şimdi dalga mı geçiyorsun benimle? Benimle dalga mı geçiyorsun kılık kıyafetimle?
<laughs> Evsiz lan bu. Git oğlum buradan.
<laughs> Benimle dalga geçiyorsunuz demek ki. O zaman kod adını söylüyorum. Mahmut 15.
<laughs>
Niye ağlıyorsunuz? Ağlamaya başladılar. Niye ağlıyorsunuz? <gasps> Beni de ağlatacaksınız şimdi. <laughs> Beni de ağlatıyorsunuz. Niye ağlıyoruz oğlum?
Allah rahmet eylesin. İyi bir adamdı Mahmut abi. Demek ki ölmüş.
Aa, Kod adı demek ki o anlama geliyor. Tamam neyse, öldüyse öldü. Bu evin sahibi benim, beni ağlatmayın şimdi. <laughs> Adam ölmeden önce arkadaşlar son jestini yaptı. Adam herhalde her gün ölüyor arkadaşlar. Dakika başı ölüyor ki kod adı yapmış özel olarak. Öldüğümde başkasına devret kod adı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu malikanenin hepsi benim. <gasps> Şu bahçeye bakın. Havuza bakın. Oo, jacuzziye bakın. Her şey var bu malikanenin içerisinde. Dilim damağım kurudu. Dolandı, birbirine girdi. Şimdi burayı gezeceğim arkadaşlar. Baya büyük bir malikaneye benziyor. Ya bakın, mutfağa bakın. İstemeyeceğin kadar yemek var arkadaşlar. Ben bu yemekleri yesem şişmanlarım. O yüzden yemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Oturma odamız var. Oo, mis gibi ferited ailesi. Az önce 5 lira için dileniyordum arkadaşlar. Şimdi malikane sahibiyim. Hakikaten şu an çok garip hissediyorum. Aşağı inelim arkadaşlar. Bir de buranın aşağı katı varmış. Kocaman malikane yani arkadaşlar. Bakalım. Oo, yatak odama bakın. Çok iyi. Neyse şu eski püskü kıyafetlerimi değiştireceğim arkadaşlar. Şuna bakın, kıyafetlerim çamur olmuş. Şimdi zengin kıyafetleri giyeceğim. Oo bak, şu çok zengin bir kıyafete benziyor. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Of, şu görünüşe bakın arkadaşlar. Harbiden zengin oldum ya. İçi Şırnak, dışı Paris. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, çok iyi. Vallahi Gucci Mucci arkadaşlar, çok güzel giyindim şu an. Üzerimdeki kıyafetler büyük ihtimalle 15.000 dolar arkadaşlar. Bakalım arabaların anahtarları nerede? Arabanın anahtarlarını merak ediyorum Ferited ailesi. Arabaları sürmek istiyorum çünkü önünde bayağı bir araba vardı. Güvenliğe mi sorsam acaba ya? He aynen, kapıdaki güvenlikleri soracağım arkadaşlar. Başka çaremiz yok ki. Ha, bu ne lan? Havuzumda yabancı insanlar var. Gidin evimden. Kimsiniz lan siz? Bu ne arkadaşlar böyle? Tövbe bismillah. Harbiden yabancı insanlar. Gidin oğlum, hırsız mısınız siz?
Ay merhaba. Mahmut nerede?
Mahmut mu? Mahmut az sonra gelir, ne oldu? Niye?
Biz Mahmut'un sevgilileriyiz.
Sevgilileri misiniz?
En çok beni seviyor Mahmut.
Tamam.
Ay sen de çok tatlısın.
Ben evliyim. Yürüyün gidin lan. Allah'ım yüce ya Rabbim, bak görüyorsun. Kulum Mahmut bak neler yapıyor, görüyor musun? Onu lütfen cezalandır ya Rabbim. Gidin şimdi evimden. Evimden çabuk gidin. Bir daha sizi burada görmeyeyim. Ben evliyim, tamam mı? Gidin buradan. Heh, aferin size. Bakın manzaram açıldı arkadaşlar. Manzaramı kapatıyorlardı. Bakın ne güzel manzarası varmış evin. Şimdi arkadaşlar arabaları soracağım. Aa, köpeği de varmış lan. Ana, köpeği de var arkadaşlar. Bakın Paşa ismi. Oğlum ne yapıyorsun? Ben artık senin yeni sahibinim. Benim adım Ferited, tamam mı? Ben milyoner oldum bak, biliyor musun? Dur dur, sakin ol. Ne yapıyorsun? Dur. Oğlum, oğlucum, oğlum benim. Oğlum dur. Tamam dur, sakin ol. Aa, dur dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor harbiden?
Bir şey yok. Araba anahtarlarını arıyordum da. Araba anahtarları nerede, lütfen yardımcı olur musunuz?
Bizde.
Bizde mi? Sizde yani.
He.
Tamam, ben hangi arabayı süreyim o zaman? Ben şu arabayı süreceğim sanırım. He, bu arabayı süreceğim. Bu arabanın anahtarını bana versenize de süreyim lan. Evin sahibi benim oğlum, maaşınızı ben ödüyorum.
Dünkü bebeğiydin, ne oldu sen bir anda böyle?
Ne oldu? Bence anahtar bende, ondan dolayı. <laughs> He, sağ ol, teşekkür ederim.
Al bakalım.
Yani bu kadar sinirli olmanıza gerek yok. Bir insan birazcık sakin olmalı değil mi? Saygılı konuşmalı. Birbirimize saygılı konuşalım, evet. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu arabayı süreceğim. Annem bana hep çocukken bunun oyuncaklarını alırdı. Şimdi de gerçeğine binmek nasip oldu. <gasps> Şuna bakın, içine bakın arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en iyi araba iç dizaynı. Şimdi şöyle çıkalım. Of of of, süper Ferited ailesi. Uf uf. Vallahi arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Sanırım kızlar görüşüme, yollar sürüşüme hasta diyebilirim. Açıkçası buralara kolay gelmedim. Öncelikle bir girişimcilik ruhu olmanız gerekiyor içinde. Bunun için 40 dolarlık kitabımı satın alabilirsiniz. Girişimciliği anlatıyorum. Bu ne? Efendim abi buyur. Sen ölmemiş miydin?
Geri geldim.
Geri mi geldin? Efendim?
Buyur.
Bu ara geri geldin he. Merhaba.
Merhaba.
Buyur. Başka ne vermemi istiyorsun?
Üzerindeki kıyafetler.
Onlar da cabası olsun, ikram olsun bence.
Hayır, onlar çok pahalı, geri istiyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın, keşke ölseydin.
Araba anahtarları.
Araba anahtarları buyur.
Tamam, gidebilirsin.
Tamam, teşekkür etmene gerek yok. Bay bay, hoşça kal. Of of. <laughs> Ne anlatıyordum, ne oldu? Neyse bir tanesi. Bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok sevinmiştim oysa ki bu malikane benimdi. Her şey benimdi ama değilmiş demek ki arkadaşlar. Her şey bir sahtelikten ibaret. Sağda solda iki tane video var arkadaşlar. İki video lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı kalp bırakıyorum orada. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.